Siyah kutu dedik ki hocam.
Evet.
Kutumda büyük hissediyorum diyorlar ya. <laughs> O kutuyu açayım.
<laughs>
Ben yönetmenim eğer okeyse ben şöyle bir ayağa kalkayım. Çünkü bugün İstanbul'un ve Osmanlı'nın tılsımlarını konuşuyoruz.
Evet.
O tılsımlar birazdan Çemberlitaş'ı izleyeceğiz. Tabii Ayasofya'nın tılsımı var ve bir de İstanbul'un kayıp adası var. İlginç. Onu da konuşacağız. Ama bu kutuda enteresan bir tılsım var. Enteresan bir hikaye var. Hakikaten tılsım dedikleri şey bu kutunun içinde.
Evet.
Şöyle açalım. Ben de bayağı bir heyecan yaptırdım izleyiciye bunu.
Bu arada tılsımı büyü fal anlamında kullanmayalım. O yanlış olur. İslami anlamda işte dua diyelim.
Dua. Evet.
Bir güçten, büyük bir güçten yardım istemek diyelim. O öyle anlayalım.
O büyük bir güç Allah.
Evet.
O yüzden işte bu siyah kutunun içinde Osmanoğlu ailesine teşekkürlerimizi ileterek Sultan Abdülhamit Han'ın torunları Orhan Efendi'ye ve Nilhan Sultan'a
Evet. Aynen öyle. Ve onun kıymetli eşi Mehmet Behlül Vatansever Beyefendi'ye.
Mehmet Vatansever'e teşekkürlerimizi ileterek işte Osmanlı padişahlarının giydiği tılsımlı gömlekleri ekranlarınıza getirelim.
Eyvallah.
Bu Sultan Süleyman'ın Mohaç Meydan Savaşı'nda yaklaşık 500 yıl önce giydiği gömleğin birebiri.
Birebir aynısı. 1526
1526 Mohaç Meydan Savaşı.
Evet. Mohaç Meydan Muharebesi'nde Kanuni Sultan Süleyman Han bu tılsımlı gömleği giymiştir. Bunun yanı sıra şöyle bir gömlek de giymiştir. Aynı savaşta
Yine aynı savaşta giyiyor.
3 defa zırh değiştirmiş. Delindiği için gömlek savaşıyor. Bir de bu gömleği giymiştir.
Hocam burada görüyoruz ki her yerde bunlar nedir? Dua mıdır? Ne yazıyor?
Evet.
Fetih Suresi mi yazıyor?
Şimdi bunların bazı yerlerinde ayetler var. Fetih Suresi var. Bazı yerlerinde cifir deniyor. Havas ilmi. Ne diyelim?
Yani
Eğer bir büyü yapılmışsa büyüyü bozan büyüler. Bozan büyüler. Onlar bulunmaktadır.
Bu büyü konusunu ilerleyen dakikalarda Salih Memişoğlu, metafizik uzmanımız konuk, onunla beraber konuşacağız.
Çok güzel. Bir de bakın burada Mason yıldızı bulunmaktadır. Bu Siyon yıldızıdır.
Evet.
Değildir.
Nedir hocam?
Bilerek söyledim, Mason yıldızı değildir. Bu Hazreti Davut'un yıldızıdır. Bu Süleyman mührüdür. Bu Selçuklu Süleyman mührüdür.
Süleyman mührü.
Selçuklu İmparatorluğu'nun Adalet Bakanlığı'nın mührüdür. Osmanlı Devleti'nde de adaleti, gücü, hakimiyeti anlatmaktadır. Bakın bunu şöyle bırakalım.
Tamam, bırakalım böyle.
Bunu alalım şimdi.
Alalım. Şunu alalım. Şöyle, evet.
Bakın şimdi burada da var.
Çok mu yakınız kamera?
Bakın burada da sanırım görünüyor.
Evet.
Burada da evet, Süleyman mührü.
Süleyman mührü.
Burada, burada, burada her yerde bulunmaktadır.
Bunlar televizyonda ilk kez Osmanlı padişahlarının giydiği tılsımlı gömlekler. Bu aralar Netflix'te bir dizi var hocam.
Evet. Evet.
The Protector, Muhafız dizisi, Çağatay Ulusoy oynuyor.
Evet.
Bu gömleği giyiyor, tılsımlı gömleği giyiyor.
Evet.
Arkasından İstanbul'un muhafızı oluyor.
Evet.
İstanbul'u koruduğuna düşünülüyor. Bu dizi yapmışlar. Tam da bu dizinin üstüne denk gelmiş oldu.
Şimdi o filmde bir kostüm o filmde kostüm giydirilir.
KJ verin arkadaşlar.
Bizse Kanuni'nin Mohaç'ta giydiği kıyafeti buraya getiririz. Aramızdaki sanırım fark bu olsa gerek.
Evet, o dizideki bir kostüm biz Sultan Süleyman'ın Mohaç Meydan Muharebesi'nde giydiği tılsımlı gömlek.
O kostüm aynen öyle. Bir kere daha ve son kere daha söyleyeyim. Bu işaretler mason işaretleri değil. Eğer bir camide, türbede, bir medresede bu görülürse yanlış anlaşılmasın. Onu yapan bir mason mimarın izi falan değil. Bu doğrudan doğruya Süleyman mührüdür. Davut Aleyhisselam'ın alametidir. Selçukludur, Osmanlı'dır. Bu bizim kültürümüzdür.
Evet, buralarda da yani yakasında da dualar yazıyor hocam.
Evet. Ya Allah, ya Şafi, ya Gafur, ya Rahim yazar.
Her yerde.
Ya Allah'ın Esma-ül Hüsnası, evet.
99 Esma-ül Hüsna'sı var burada.
O omuz yaka kısmında bulunmaktadır. Büyü bozan büyüler bulunmaktadır. İlmi Havas. Benden sonraki konuğumuz çok daha iyi bilir. Ben bilmem o işleri.
Evet, bu konuyu onunla da konuşmamız lazım.
Evet.
Gömleğin üzerinde yazan şeyleri ve büyü konusunu Salim Memişoğlu'yla konuşmamız lazım ama dediğimiz gibi aslında giysek nasıl olur hocam?
Evet. <laughs>
Çok şu arka tarafında da yazılar yazıyor.
Bu içine giyiliyor. Bakın.
Ha, o içine giyiliyor.
Bu içine giyiliyor.
Evet.
O da dışına giyiliyor. Üst üste giyiliyor bunlar.
Ha, bir dakika. Ha, üst üste giyiliyor.
Evet.
Evet. Her yerinde tılsım var. Hani Osmanlı'daki tılsımlar deniliyordu ya.
Aynen öyle.
Şurada kılıçlar var herhalde hocam. Kılıç fotoğrafı.
Evet. Evet.
Evet. Enteresan.
Zülfikar alametleri onlar.
Evet. Çok güzel.
Evet.
Ya bunu insan hani şu elimize tuttuğumuzda bile şanslı hissediyoruz. Osmanoğlu ailesinde.
Aynen öyle.
Geri kalanları Topkapı Sarayı'nda.
Topkapı Sarayı'nda, evet.
Osmanoğlu ailesinde de iki tane bu tılsımlı gömleklerden var. Birebiri.
Teşekkür ediyoruz ona.
Osmanoğlu ailesine tekrar teşekkür etmiş olalım.
Evet.
Siyah kutudan şöyle koyalım istiyorsanız hocam.
Evet.
Yayın boyu da burada durabilir. Tılsımlı gömlekleri de görmüş olduk. Evet. Şimdi bu konuyla ilgili tabii çok fazlaca şey konuşuluyor tılsımlı gömleklerle ilgili. Biz de burada yayına getirerek tam da dizinin bu kadar gençleri etkisi altına aldığı günlerde gerçeğini gösterelim istedik. Dediğimiz gibi her yerinde tılsım, dua, nakış nakış dokunmuş 500 yıllık gömlekler.
Aynen öyle. Aynen öyle.